Duyduk Duymadık Demeyin kanalına hoş geldiniz. Dünyanın en çok sevilen sporu olarak kabul edilen ve milyonlarca kişinin takip ettiği futbol bugüne kadar çok ilginç olaylara neden oldu. Her maçın hikayesi ve havası farklı olsa da bazı olaylar on yıllar geçse bile hafızalardan silinmeyecek izler bıraktı. Futbol tarihinin akıllara durgunluk veren unutulmaz anlarını sizler için derledik. Başlamadan önce bir hatırlatma. Her hafta yeni videolar yayınlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca siz değerli takipçilerimiz için video sonuna futbol ile ilgili zor bir bulmaca ekledik. Bakalım kimler çözebilecek? Haydi başlayalım. on numara İran Kadın Milli Futbol Takımı Skandalı. İngiliz medyasının iki bin on dört yılında fark ettiği bu trajikomik olayda İran Kadın Futbol Takımı'nda dört oyuncunun erkek olduğu iddia edilmişti. Bu iddiaların basında sık sık yer almasından sonra İran Futbol Ligi sözcüsü, kadın milli takımının tam sekiz oyuncusunun erkek olduğunu açıkladı. Bu sayı İngiliz medyasının iddia ettiği sayının tam iki katıdır. dokuz numara Tribüne köpek fırlatmak. Arjantin'in bölgesel takımlarından Club Sportivo Bella Vista takımında oynayan Enzo Jimenez adlı futbolcu, futbol tarihinin en kötü kırmızı kartını gördü. Futbolcu oyuncu değişikliği sırasında oyundan alınırken sahaya giren bir köpeği boğazından tutarak tellere fırlattı. Olayı gören seyirciler futbolcuya büyük tepki gösterirken rakip takımın oyuncuları da futbolcunun üzerine yürüdü. Kısa süreli yaşanan arbede sonrası hakem Jimenez'e kırmızı kart gösterirken köpek ise gördüğü darbeye rağmen sahanın içine tekrar girdi. Daha sonra bu cani davranışından dolayı futbolcunun sözleşmesi donduruldu. sekiz numara Hat-trick yapan Bulldog. Futbol tarihinde alıştığımız durum kalecilerin golleri engellemesidir. Nadiren penaltı kullandığını gördüğümüz kaleciler de yok değil. Fakat Louis Kluivert bunun çok ötesinde işler yaparak tarihe geçti. Paraguaylı efsane isim bir maçta üç gol atan tek kaleci olarak tarihe geçmiş durumda. Kariyerinde toplam altmış iki golü olan Kluivert, Paraguay milli takımının kalesini koruduğu yıllarda ise dokuz gol bulmuş ve bu alandaki rekoru da eline geçirmişti. Futbol kariyerini iki bin dörtte tamamlayan El Bulldog lakaplı kaleci son haliyle görenleri oldukça şaşırtıyor. yedi numara yüz kırk dokuz sıfır biten unutulmaz maç.
Madagaskar Ligi'nde Soe ile Adema arasında oynanan maç sadece skoruyla değil birçok yönüyle ilgi çekiciydi. Ezeli rakipler arasında bundan önce oynanan diğer playoff maçında Soe, Adema karşısında iki bir öndeyken maçın son dakikalarında hakem Adema lehine tartışmalı bir penaltı verdi. Penaltının golle sonuçlanması sonucu maç iki iki biterken Adema adeta şampiyonluğunu erken ilan etmiş oldu. Bu durumu protesto eden Soe'li futbolcular formalite maçına dönüşen olaylı rövanş maçında tam yüz kırk dokuz golü kendi kalesine attı. Maçı izleyen seyirciler Soe'li futbolcuların her santra vuruşundan sonra topu kendi kalelerine yolladığını, rakip takım oyuncularının şaşkınlıkla bu durumu izlediğini söyledi. Bu durum karşısında bazı taraftarlar öfkelendi ve bilet paralarını geri almaya talep etti. Madagaskar Futbol Federasyonu hakemle tartıştığı iddia edilen Soe takımı teknik direktörüne üç yıl, Soe takımı oyuncularından dört tanesine ise birer yıl futboldan men cezası verdi. altı numara. Aynı maçta beş kart gören futbolcu. Brezilya'da Paulo Arroyo adlı futbolcu aynı maçta beş kez kart görerek rekor kırdı. Olay Brezilya Yerel Ligi'ndeki maçta yaşandı. Futbolcu maçın henüz başında rakibine sert harekette bulununca hakem sarı kartına başvurdu. Oyuncu sertliğe devam edince bir süre sonra önce ikinci sarı kart geldi ve sonunda kırmızı kart gördü. Gördü ama oyundan çıkması gereken Arroyo hakeme çaktırmadan oynamaya devam etti. İkinci yarıda rakip futbolcuya yaptığı bir faulden dolayı sarı kartını çıkaran hakem önce bu oyuncuyu maçın ilk yarısında oyundan attığını hatırlamadı. Hakem uslanmak bilmeyen Arroyo'yu epey sonra hatırlayıp kırmızı kartını gösterdi. Böylece Arroyo tam beş kez kart cezası almış oldu. Hakem Timoteo maç sonrası Brezilya Futbol Federasyonu'na gönderdiği raporda hatasını şu sözlerle açıkladı. Futbolcuların hepsi birbirine benziyordu. Fark etmemişim. Üzgünüm. beş numara. Zidane'ın Materazzi'ye attığı en asil duyguların kafası. Fransa'nın efsanevi oyuncularından Zidane, iki bin altı Dünya Kupası sonrasında futbolu bırakacağını açıklamıştı. Ancak kimse ondan bu derecede etkili bir son beklemiyordu. Turnuvada müthiş bir futbol oynayarak Fransa'yı finale kadar taşıyan efsane futbolcu kariyerini muhteşem bir sonla bitirmeye çok yaklaşmıştı. İtalya ile karşılaşan Fransa, uzatmaların on sekizinci dakikası oynanırken Zidane, Marco Materazzi'ye kafa atmış ve kırmızı kartla oyun dışında kalmıştı. Devamında penaltı atışlarında beş üç ile kupayı İtalyanlar kazanırken Zidane'ın attığı kafa ise maçtan daha çok konuşulmuştu. Daha sonra olayı anlatan Materazzi, Zidane'la girdiğim pozisyon sırasında onun formasını çektim. Daha sonra Zidane bana dönerek alaycı bir şekilde "Eğer formamı çok istiyorsan sana daha sonra verebilirim" dedi. Ben de ona cevap olarak "Kız kardeşini tercih ederim" dedim. Güzel bir cümle olmadığını kabul ediyorum. Ancak o zaman Zidane'ın bir kız kardeşinin olduğunu bile bilmiyorum cümlelerini kullandı.
Zidane ise iki bin on yılında Materazzi ile ilgili sorulan bir soruya, "Yaptığım şeyden ötürü tabii ki üzgünüm. Çünkü oyundan atıldım ve ülkem Dünya Kupası'nı kaybetti. Fakat eğer özür dilersem kendisinin yaptığı davranışın normal bir şey olduğunu kabul etmiş olurum. Bu benim için mümkün değil. O dönemde annem hastaydı ve hastanede yatıyordu. O insan defalarca anneme hakaret etti. Özür dilemektense ölmeyi tercih ederim" demişti. Cezayir asıllı Fransız futbol efsanesinin tarihe geçtiği bu anın heykeli önce Fransa'nın başkenti Paris'te sergilendi. Daha sonra Katar tarafından satın alınıp başkent Doha'ya yerleştirilen heykel büyük ilgi görüyor. dört numara Akrep vuruşunun doğuşu. bin dokuz yüz doksan yılında Kolombiya yetenekli futbolcuları ve saha dışındaki olaylarıyla futbol dünyasına damga vurmuştu. Ancak bir isim vardı ki futbol dünyasında yaptığı hareketle popülerliğini hala koruyor. Bu isim altı Eylül bin dokuz yüz doksan beşte oynanan İngiltere maçında yaptığı kurtarışla tüm dünyanın gündemine oturan Higuita'dan başkası değildi. Ceza sahasına gelen topu rahatlıkla kontrol edebilecek durumda olan Higuita topu akrep vuruşu ile uzaklaştırdı ve kaleciliğe yeni bir yöntem eklemiş oldu. üç numara Heysel Faciası. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte İtalyan devi Juventus ve İngiliz ekibi Liverpool arasında oynanan maç öncesi Brüksel'in Heysel Stadyumunda yaşanan şiddet olayları tarihe Heysel Faciası olarak geçti. İngiliz holiganların taciziyle başlayan olaylarda çoğu Juventus taraftarı otuz dokuz kişi öldü ve altı yüz kişi de yaralandı. Faciaya stadyumun X ve Y tribünlerine yerleştirilen Liverpool taraftarlarının hemen bitişiğindeki Z tribününde bulunan Juventus taraftarlarına saldırması neden oldu. Aslında Juventus taraftarları M, N ve O tribünlerine yerleştirilmiş, Z tribünü ise her iki takımın da taraftarı olmayan seyircilere ayrılmıştı. Ancak maç saatinde çok sayıda Juventus taraftarının kara borsadan Z tribünü bileti aldığı ortaya çıktı. Maçın başlamasına bir saat kala X tribünündeki İngiliz taraftarlarla Z tribünündeki Juventus taraftarları arasında karşılıklı sataşmalar başladı. Daha sonra tribünler arasında atılan taş ve yabancı maddeler yoğunlaştı. Bu sırada bir grup İngiliz taraftar tribünleri ayıran çürük bariyerleri aşarak Z tribünündeki Juventus taraftarlarına hücum etti. Z tribünündeki Juventus taraftarı ilk anda sahaya doğru kaçmak istedi. Ancak bariyerlerden dolayı bu mümkün olmadı. Onlar da tribünün arkasındaki duvara tırmanarak İngiliz holiganlarından kaçmaya çalıştı. Eski stadyumun duvarı bu hamleye dayanamadı. Çöken duvarın altında kalan çok sayıda taraftar can verdi. Bir kısmı da yaşanan izdihamda ezildi. Heysel trajedisinden ders alındığını söylemek çok güç. Zira Heysel'den sadece dört yıl sonra Hillsborough Stadyumunda doksan altı Liverpool taraftarı ezilerek can verdi.
Ancak bu son olayın ardından İngiliz yetkililer stadyumların tamamının koltuklu olmasına, çitlerin kaldırılmasına ve güvenlik kameralarının yerleştirilmesine karar verdi. iki numara Tanrı'nın Eli. Diego Maradona'nın bin dokuz yüz seksen altıda bir görevi vardı. Ününü ve yeteneğini dünya geneline yaymak. Arjantin, yıldızının etkili futboluyla zorlanmadan çeyrek finale kadar çıkmıştı. Burada ise devreye Tanrı girdi. Maç boyunca birçok kez sert faullerle yerde kalan Maradona artık sahne almanın vakti geldiğini düşünmüştü ki ceza sahasına kadar driplingle ilerleyerek pasını verdi. Top rakipten kaleciye doğru giderken kısa boylu yıldız araya girdi ve topu kalecinin üzerinden aşırtarak Arjantin'i yarı finale çıkardı. Ekran başında izleyenlerin tereddütsüz şekilde gördüğü eli sadece hakem görmemişti. Efsane kaleci Peter Shilton'ın yaptığı itirazların geçerliliği yoktu. Tabela bir sıfırı çoktan yazmıştı. Çok geçmeden Maradona, çoğu insanın yüz yılın golü dediği, yani kendi sahasından aldığı topla İngilizlerin yarısını çalıma dizip attığı golle iki sıfırı yakalar ve maçı kopartır. İngilizlerin golün elle atıldığına yönelik maç sonrası itirazları da sonucu değiştirmezken Maradona tarihe geçecek sözü söylemişti. Topu yönlendiren ben değildim, Tanrı'nın eliydi. bir numara Brezilya'daki dehşet verici olay. Brezilya'da oynanan bir amatör lig futbol karşılaşmasında yaşanan gerilim dehşet verici olaylarla sonuçlandı. Octavio da Silva isimli hakem, Dos Santos adlı oyuncuyu kırmızı kart göstererek oyundan ihraç etti. Ancak oyuncu sahadan çıkmayı reddetti ve hakemin üzerine yürüdü. Münakaşa fiziksel kavgaya dönüşünce hakem çıkardığı bıçakla futbolcuyu ağır şekilde yaraladı. Hakemin bu hareketi üzerine çılgına dönen taraftarlar sahaya indi ve hakemi taşlamaya başladı. Ancak bu da taraftarların hıncını almaya yetmedi. Taş darbeleriyle yaralanan hakemi yakalayan saldırganlar bıçakla kafasını kesti ve kesik başı bir direğe geçirerek sahanın ortasına dikti. Olayın ardından başlatılan soruşturmada yirmi yedi yaşında bir kişi tutuklandı. Futbol ülkesi olarak nitelendirilen Brezilya'da böyle canice bir olayın yaşanması holiganizmin ne derece korkunç sonuçlar doğurabileceğini ortaya koymakta. Listemiz bu kadar. Sizce futbol tarihinin en unutulmaz anı hangisiydi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve duyduk duymadık demeyin kanalımıza abone olun. Şimdi sırada bulmaca var ama önce bize destek vermek için videoyu beğenebilir ve bizi açıklama bölümünde linki bulunan Instagram, Twitter ve Facebook adreslerimizden takip edebilirsiniz.
Ekranda bir milli takımın farklı takımlarda oynayan oyuncularından oluşan bir kadroyu görmektesiniz. Peki sizce bu takım hangi ülkenin milli takımıdır? Cevaplarınızı bizimle yorum olarak paylaşın. Her hafta paylaştığımız akıllara durgunluk veren şaşırtıcı videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza hemen şuradan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.